Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 17 Kasım 2021 Çarşamba. Emekli yaşa takılanlarla ilgili son açıklamalar haricinde herhangi bir gelişme yok. En son bildiğimiz gibi Çalışma Bakanlığı bir açıklama yapmıştı ve öncelikli gündemimizde EYT yok demişti. Bu açıklamasının sebebi de malum AK Parti'den çeşitli milletvekilleri her kavadan bir ses çıkıyordu. Bunların önüne geçmek amacıyla böyle bir açıklama yapılmıştı. Ancak buradaki haberlere göre yine bir saat önce çıkan habere göre EYT yasası sevindiren gelişme. Partiler ikna oluyor. 48-50 yaş hemen emekli edilecek. Erdoğan dedi ve oldu. EYT yasası flash gelişmeler var. O EYT'liler emekli olacak. Burada 2900 arkadaşımız izlemiş. Yine alttakinde 1800 arkadaşımız, bir alttakinde 10.000 arkadaşımız bunları görüntülemiş, izlemiş. Yani halen bu kadar açıklamalar yapılmasına rağmen, bu kadar anlatılmasına rağmen bu şekilde bu yalan haberlerle EYT'li kardeşlerimizin duygularıyla oynanmaya, yani ben de dahil içinizden birisi olarak duygularımızla oynanmaya devam ediliyor. Şu an evet, EYT ile ilgili bir yasanın çıkacağından herhangi bir şüphemiz yok, bir endişemiz yok. Yani bunu seçime kadar bir düzenleme yapacaklar. Yine dün Cahit Özkan'ın açıklamaları vardı. Ben tam değinemedim. Sonra dikkatimi çekti. Yaş hariç diyor, yani yaş hariç diyor. Diğer konularda diyor çalışma yapılacak diyor. Yani bizim burada sorunumuz zaten yaş. Cahit Özkan'ı da bildiğiniz gibi yani düşüncelerini, nasıl bir zihni fikirde olduğunu açıklamalarından anlatmıştım. Tekrar anlatayım. Yani biz diyoruz ki biz ne kadar çok çalışırsak o kadar az kazanacağız, o kadar az emekli maaşı alacağız diyoruz. O beyefendi diyor ki bunlar çok çalışacaklar diyor, çok alacaklar, Avrupa'ya gezecekler diyor. Hatta bir arkadaşımız şöyle yazmış, yani ne yiyip ne içiyorsa bize de söylesin, biz de ondan içelim de diyor, o kafayı bulalım diyor. Efendim bizim onların yediklerine içtiklerine gücümüz yetmez diyorum. Peki bu yasadaki endişemiz nedir? Benim şahsen buradan en büyük endişem bu yasanın zamanlaması, yani zamanlaması derken bir an önce çıkarılması. Benim endişem bu yasanın ne kadar ileri atılırsa bize, çalışanlara, efendim emeklilik bekleyenlere o kadar zararı olacak. Bizim endişemiz bu. Bir diğer endişemiz de Bu yasayı adaletli bir şekilde çıkarabilecekler mi? Benim en büyük endişem bu. Yani başka mağduriyetlere sebep verebilecekler mi? Verirler mi diye düşünüyorum ve bunu bu şekilde çeşit daha farklı mağduriyetler yaratacaklarından eminim. Nasıl eminim diyeceksiniz. Yani bunların bu konuyla ilgili en bilgili adamları kim? Açıklama yaptığına göre Cahit Özkan. Yani en akıllıları da diyeyim. Yani diğerleri deli değil ama en akıllıları da diyeyim bu grubun. Niye? Çünkü bu zatı grup başkan vekili yapmışlar yani. İşlerinde grubun içinde en akıllısı bu ki grup başkan vekili olmuş yani. Yani bu düşüncede, bu kafada birisinin bu yasayı adaletli bir şekilde çıkaracağını, bir mağduriyet yaratmadan çıkarabileceğini ben kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum yani. Tamam çıkaracaklar ama bir adaleti sağlayabilecekler mi? Buna bir şüphem var. Bununla ilgili bir şüphem var. Peki yasa nasıl olmalı? Yasa nasıl olmalı? Yasa daha önce anlattığım gibi, daha önceki videolarımda söylediğim gibi yasa efendim Mimar Sinan malum Edirne Selimiye Camii'ni yaparken 52 olasılığı aynı anda hesaplıyor ve böyle altın oranında bir şaheser çıkarıyor. Tabii biz bu arkadaşlardan bu şekilde bir 52 olasılığı hesaplayıp da altın gibi bir yasa çıkaracakları düşüncesinde değiliz. En azından 25 olasılığı veya 25 olasılığı hesaplayamıyorlarsa 19 olasılığı hesaplayıp bir yasa çıkarmalarını düşünüyoruz. Yani bir mağduriyetten aslında bir kazanç sağlayabilirler. Nasıl bir kazanç sağlayabilirler? Buradaki EYT mağduriyeti aslında birçok derde deva, ilaç olabilir. Başta işsizlik olmak üzere EYT yasasıyla. Tabi diğer olasılıkları da ona eklemeleri lazım. Onu hesap etmeleri lazım. Bu biraz karışık bir hesap. 5 bilinmeyenli, 6 bilinmeyenli bir denklem şeklinde olması lazım. Bu yasanın içerisinde bunlar işsizliğe sorun bulmaları lazım. Hatta bu yasayı çıkararak kendilerine oy bile elde edebilirler yani. Hani şu devletin imkanlarını, kamuyu nasıl har vurup harman savurduklarını biliyoruz yani. Kamudaki araçları, efendim maaşları, onları bunları. Yani bunları da komple bu yasanın içerisine dahil edip, yani bunun ayrıntısı, teferruatı çok. Yani buradan hem çalışanı, hem emekli olanı, hem işsizi, herkesi memnun edebilecek bir yasa ayarlanabilir. Tabi burada birkaç tane bazı zümreler bundan rahatsız olabilirler yani.
3 maaş 5 maaş alanlar. Yani tabii bunları da bir kenara yitmesi lazım. Ekonomiyi de düzeltmesi için imkanların, bütçenin adaletli bir şekilde dağıtılması lazım. Efendim buna bir örnek vereyim ben nasıl olacağına. Yine Mimar Sinan'dan örnek veriyorum. Bildiğimiz gibi eskiden elektrik yoktu. Camiler neyle aydınlatılıyordu? Kandillerle, yani mumlarla veya gaz yağıyla aydınlatıyordu ve buradan bu kandillerden is çıkıyordu. Mimar Sinan ne yaptı? Efendim Sultanahmet'te mi olması lazım? Bir camide bir hava akımı yaratarak bu çıkan isleri bir yere topladı, bir delikten is odası yaptı. Bütün isleri o odaya topladı ve oradan da çok kaliteli bir mürekkep elde etti. Yani bu bir sorundu, bu bir sorundu isler. Ancak ne yaptı Mimar Sinan? Bu sorunu bir fırsata çevirdi. Bu şekilde yani bunların oturup, tabi samimilerse, başka bir şeyin hesabını yapmıyorlarsa, artık ne hesabı yapıyorlar bilemiyoruz. Yani gerçekten samimi bir şekilde bu devleti yönetmek istiyorlarsa bu şekilde otururlar, adaletli bir şekilde vicdanlarını bir ortaya koyup bir yasa hazırlayabilirler. Ancak yine bunların ben bu şekilde bir yasa hazırlayacağı düşüncesinde yine değilim. Neden diyeceksiniz? Çünkü yaklaşık ben 40 yıldır diyeyim, yani şaka gibi gelecek ama 40 yıldır, bunun 30 yılı sigortalı olmak üzere yaklaşık 40 yıldır demir çelikten kömüre, alüminyumdan ahşap sanayine çeşitli dallarda çalıştım, yani yıllarca çalıştım. Devlet memurluğu da yaptım, bunu da söyleyeyim. Her yeri biliyorum, herkesi biliyorum. Şahit olduğum o kadar çok şey var ki, o kadar çok şey var ki halen de şahit olmaya devam ediyorum. Ve burada kahroluyorum. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Ben 20 yıldır, şu son 20 yılı söyleyeyim size. Son 20 yıldır çalıştığım hiçbir iş yerinde, 20 yıldır iş yerlerinde çalışıyorum, çeşitli iş yerlerinde. Hiçbirinde ben devleti, çalışma hayatımda devleti ben görmedim yani. Bunu açık net söyleyeyim yani. Bu kadar çalıştım ve devleti bir günden bir güne göremedim. Yani gelip de sormadı. Efendim hangi şartlarda çalışıyorsunuz? Alacaklarınızı alabiliyor musunuz? Saatiniz tam mı? Hadi bunu biz söyleyemeyiz, işten çıkarırlar. Kendileri de görmüyor mu efendim? Görmüyor mu? Evet. Neyi görüyorlar? Ben devleti görmedim ama devlet beni gördü, görüyor da. Nasıl görüyor? Evet, burada bir fotoğraf var. Evet, fotoğrafı gösterdim.
Efendim benim Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi bir aracım yok yani bir otomobilim, arabam yok. Benim bir motorum var, motorum var. Efendim bununla motorla giderken kask takmamışım, kamera hemen tespit etmiş. Ve cezayı gönderdiler tabii arkamızdan fotoğrafla birlikte. Bu cezayı aldık. Devlet bizi görüyor yani. Daha gördüğü yerler var. O gördüğü yerleri de ileride açıklarım. Fazla uzatmak istemiyorum. Yine dün bir şeye şahit oldum. Çok parasının hesabını bilmeyen, burada bulunduğumuz bölgede parasının hesabını bilmeyen bir işletmeler zinciri işleten işverenin açmış olduğu bir mağazaya bir temizlikçi bayan lazım. Temizlikçi bayan lazım. Asgari ücret verecekler, sigortasını yatıracaklar. Efendim görüşmek için gönderdik birilerini diyeyim yani. Gittiler, görüştüler. Sabah 8, akşam 7, 7.30. Yani 11-11.30 saat çalıştıracaklar ve tabii giden bayanlar akşam 7, 7.30 hava kararıyor. Neredeyse yatsı okunacak. Çoluğu var, çocuğu var bu insanların. Ancak bu işletmenin sahibi bunu düşünmüyor yani. Zaten devlet yok. Devlet yani bunu bir kontrol eden, gelip de bakan yok yani. Yine şahit olduğum bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız, 30 Ağustos Zafer Bayramımız var. Bu bayramlarda biz sürekli çalıştık yani. Çalıştık. Efendim ben iş yerinin önündeyim. Konvoy geçiyor. Vali Bey, Sayın Kaymakam Bey, artık kimse. Kortej geçiyor. Oradan bize de el sallıyorlar. Biz de onlara el sallıyoruz ama tabii çalışıyoruz yani. İş yerinin önündeyiz. Peki bu mülki amirler gittikleri zaman bu iş bitti. Bugün akşam oldu, ay başı oldu. Soruyorlar mı? Ya orada bir arkadaşa el salladık. Cumhuriyet Bayramımızı biz coşkuyla kutladık. Zafer Bayramımızı coşkuyla kutladık. Bu arkadaşlar çalıştı. Şu iş yerinin bodrolarını getirin bakalım. Bunlara herhangi bir bayramda çalıştıkları için herhangi bir ücret yazılmış mı, yazılmamış mı? Bir bakıyorlar mı? Nerede? Bakan yok. Kim kime? Dımdıma yani. Bakan yok. Yine bakın bugün ayın 17'si. 17'si akşam oldu. Ben bu haklarımı alamadım. Gittim adli yoldan hakkımı almak için anlaşmalar yaptım. Avukat aracılığıyla anlaşmalarımı yaptım. Protokolleri imzaladık. Bugün güya bana para verilecekti. Hak ettiğim paralar. Ancak şu an akşam olmasına rağmen para mara veren yok. Yani adam ister veririm diyor, ister vermem diyor. Yani sen istediğin kadar adliyeye git, yargıya git.
Vermiyor yani. Yani bu şekilde benim hayatım bu şekilde devam ediyor. Daha çok şeyler var. Zamanı geldikçe anlatacağım. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.